Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün size Minecraft Pocket Edition'da Tek Block Skyblock'un yeni bir bölümüne karşınızdayız canlar. Öncelikle video başlamadan Yusuf Emir.
Efendim.
Canım benim, bu video karşı ama asa olmaz. Bu videoya karşı like istiyoruz.
Ya gel buraya. Video beş bin like istiyoruz. Gel buraya.
Aynen öyle canlar, lütfen bu video şöyle üzerinden beş bin like üstü atmayı unutmayın.
Hey.
Ayrıca kanaldaki videoları izleyip abone olmayan büyük bir kesim var. Lütfen abone olmayı unutmayın. Abone <laughs> Aboneyseniz de bildirim açmayı unutmayın ki videodan ilk haberdar olun.
Aa, oğlum düştüm.
Bu arada ilk beş dakika için attığınız yorumlara kalp çikolata canlar. O zaman hadi videoya geçelim. Şimdi Yusuf Emir'i patakladığıma göre şuradan <laughs>
Evet. Gel buraya. Görüşürüz.
Ay. Lan aşağı düştüm. Canlar, bu bölüm ne yapıyoruz? Ee, artık bir adada böyle geziyoruz, tozuyoruz. Hoş oluyor ama tadı tuzu olmuyor. Onun için bir elit avına çıkacağız bu bölüm. Şimdi Yusuf Emir, ben önce gene standart rutin işler. Senden bir şey istem, onları yapsana sen. Ben end cake'ini yapmaya çalışayım. Sen de buradaki çapalanmamış alanları, seedleri falan yerlerine eksene.
Tabii.
Ben buraya tohumları ve şeyleri attım, çapayı attım. Onu da alırsın.
Bana da yay yapar mısın o sıra?
Yapacağım, yapacağım, yapacağım. Bakalım, A F K kalmadık bu arada canlar. Gerek yoktu.
Oğlum çapa, keşke buraya çapa koysaydın ya sandıklardan birine.
Şimdi... E koydum ben oraya çapa zaten.
Sandıklarda yok.
Şeyde var. Attım oraya. Kö kenara. Oğlum orada tohumlar var bak şurada.
Oğlum oraya mı konur ya?
<laughs> Şimdi bakalım end cake nasıl yapılıyormuş. üç Eye of Ender, iki Blaze Nether Wart. Nether Wart. He işte bu biraz sıkıntı.
Nether wart satın alınmıyor mu?
Ben alınmıyor diye biliyorum. Dur. iki tane Blaze Rod. Bir tane Eye of Ender. Aa, alınabiliyormuş, tamam. on altı coin. Hop. Evet. Nether Wart'larımı da aldım. Aa, biraz daha Blaze Rod almam lazım. Tamam. Şunları yaptık. Gözleri çevirdim. End cake'imizi yapalım. Hop, end cake'imiz hazır ama bizim şimdi gidip bir de malzemeler yapmam lazım. Zırhım benim iyi. Zırhımdan şikayetim yok. Benim tek şikayetim yayım.
Benim Aynen bana da yay lazım. Ona şey bir şeyler basayım ona.
Böyle bir yay alacağız da. Dur bakalım. Burada ipler çıkıyor mu? İp çıkıyordur burada. Oo, yalnız burası bayağı güzel durumda Emir mob farmımız. Diğer mob Diğer mob farm ne durumda?
Bayağı güzel ya. Her şey.
O üç tane rare bag çıkmış bu arada, haberin olsun.
Güzel.
altı tane tam. Ok da var. iki stack, üç stack, dört beş. Sınırsız olmasa gerek yok bu arada bence. Infinite basmasak da olur. Sonsuzluk. Ne dersin?
Olur.
Çünkü zaten ağzına kadar şeyimiz var. Şimdi şuradan bir çubuk yapalım. bir, iki. Ben sana enchant basayım mı, sen kendin basarsın?
Ben kendim basacağım.
Tamam, ah. Atıyorum şuraya. Merkeze bir tane attım yay. Oradan alırsın. Hadi bakalım. Power dört Flame. Güzel değil. Power üç Punch. Punch alma bu arada. Punch bayağı boş. Oğlum hep yanma geliyor. Ben yansın istemiyorum. Power üç. O, tamam ben buldum.
Ne çıktı?
Kırılmazlık üç. Power dört. Infinite bir. Kırıl, e, Punch iki.
Oha.
Ben daha ne isterim ya. Şöyle bak.
Oğlum!
<laughs> Çok iyi vuruyormuş bu benimki.
Ya var ya.
Sevdim ben bunu. <laughs>
Yani sana da yapacaktım da yapmayacağım ya.
Ne yapacaktın?
Görürsün. Oğlum lan! Vurma vurma!
Sonsuzluk basılı oğlum, kafa rahat.
Ya bir vurma da yapayım şuradan.
<laughs> Çocuk tilt oldu. Bunları alabilirsin, benim ihtiyacım yok. Bir tane okum olsa yeter. Şimdi end kekini nereye koyalım? Bence end kekini özel bir...
Al. Yap, neredesin? Yaptıklarımı vereyim sana. Ya da, ya da vermeyeyim göstereyim.
Arkandayım.
Al bunu yaptım.
Ver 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 ver.
Yo yo yo. Ya ya ya. Ya hayır.
Sen yaklaşamadan seni burada pataklarım ben.
Hayır.
He? <laughs> Oğlum yaklaşamazsın ki.
Ya hayır.
He? <laughs>
Hayır ya. Hayır.
Hadi ver hadi. Hadi ne istiyorsun ver.
Vermeyeceğim. Vermeyeceğim. Ha, bende de var. Bende de var. Ama ben size atamam.
He? <laughs>
Tamam tamam vereceğim vereceğim. Tamam tamam vereceğim.
Hadi ver. <laughs> Ya şerefsiz.
Şakaydı.
Hadi ver hadi. Abi.
Ha.
Ya ya Yusuf Emir. Yusuf Emir. <laughs> Yanlış yere.
Kek mi keki koydun oğlum, şaka mısın?
Dur kırılıyor mu? Dur kırılıyor mu? Bakıyorum dur. Kırıldı. Tamam.
Ya oğlum. Hayır ya hayır.
Tamam ben pes ettim, bıraktım, saldım ben.
Peki. Pes etmeye bak.
<laughs> Bütün video bunu mu yapacağız acaba? <laughs>
Evet görüşürüz. <laughs> Sonunda.
Ne yaptın bana, versene.
Tamam dur dur vereceğim, şunları koyayım. Şunu alayım da. Şöyle neredesin lan? Daha da yapayım mı? Çünkü otuz yedi, yirmi sekiz tane daha bir yirmi dörtlük coin'imiz var.
Yok. Yeter yeter yeter. Bunlar fazlasıyla yeter. Ee, bir tek blok ihtiyacımız var. Oraya gittiğimiz zaman yol yapacağız ya.
Hı hı.
Nether tuğlası bence iş yapar. Fazlasına gerek olduğunu düşünmüyorum. Tamam ben hazırım. Sen hazır mısın? Bu arada...
Ee, bir şey yapmam gerekiyor.
Heh.
Onu yapınca halledip tam olacağım.
Şimdi canlar end cake'ini buraya koyduk. End cake'i burada ama hani end'teki blokları topladığımız zaman buraya geleceğiz. End'teki bloklar olmadan hiçbir iş yapamayız burada. Güzel gözükmez. Bu arada bir şey değil mi? Toprak da dolmuş.
Oğlum bu ne?
Ben gidiyorum.
Böyle.
Ender...
Neredesin oğlum? Gitme dur. Neredesin?
Biraz Ender Pearl mi alsak? Biraz Ender Pearl mi alsak acaba?
Ben aldım. Ben aldım.
Bana da versene, bana da al, alsana.
Ya. Dur yap hadi. Tamam hadi kıyamadım, hadi dur alayım.
Ver.
Ah.
Ha, bir tane mi?
Yetmez mi sana?
Az önce Ender Pearl'üm kalmadı mı? <laughs> Bir tane vermişti.
<chuckles>
Hadi ben gidiyorum End'e.
Hop.
Hadi bakalım. <gasps> Allah korktum.
Oğlum o neydi?
Lav'ın orada şey yaptı değil mi senin de?
Evet, lavın oradaydık.
Awakened Dragon. Hayır Yusuf Emir.
Oğlum bu ne?
Ender Dragon değil, Stone Factory'dekinden bu.
Evet.
Oo, robot bosslar da var.
Merhabalar, ben şu Apple'ımı yiyeyim. Oğlum bana niye vuruyorsun? O geliyor.
İndiririm ya ama o kristalleri patlatmamız gerekiyor. Tek sıkıntı o.
Ben oraya, ben oraya Ender Pearl atacağım.
Ender Pearl atamazsın oraya. Attı adam ya.
Attım.
Adam beni haksız çıkarmak için uğraşıyor. Ben kristalleri patlatıyorum bu arada tek tek. Tamam onu da patlattım. Tamam onu da patlattım. Şurada bir tane varmış galiba.
Benim Ender Pearl'üm nerede? Oğlum nereye ışınlandım?
Tutturdu sen birine de kime tutturdun bilmiyorum. Oo, buna acaba kafadan dalsam indirebilir miyim ya?
Aa, oğlum tutuyordu la.
İndiremiyorumdur galiba. Yok, bunun canı çok fazla. Bunun canı çok fazla.
Öyle artık tamam.
Bir kalksa öleceğim belli zaten de. Ok attın geri gitti ya.
Ya benim okumla bir alakası yok ki bunun.
Hadi. Patlatırsın sen onu, sen daha yakınsın. Aha.
Patladı.
Patlattın mı? Çok güzel. Arkanda bir tane daha var. Arkandakini de patlatabilirsen patlat.
Şu öndekine bakıyorum ama.
Ben de burada bunu öldürmeye çalışıyorum bir yandan.
Ya. Patla artık.
Az canı kaldı, az canı kaldı, az canı kaldı.
Oğlum burada.
Çok ses geliyor.
Patladı bu da.
Çok ses geliyor ya. Kaçtı. Onu da patlattın.
O da patladı.
Şu tepe şurada varmış, şurada varmış.
Şu var.
Şurada varmış galiba. Onu patlatsana, ben buradan çok terste kalıyorum.
Tamam başka? Oo şu var, dur onu patlatacağım.
Hadi. Tamam. Ben bunu öldürüyorum şu anda.
Patladı o da.
Ya vuramıyorum. Ha tamam. Hadi.
Ben de okla vuruyorum ona.
Oklasan veremezsin.
Ha o zaman.
Tamam ben yemek yiyeyim, bayağı karnım acıkmış. Uf tamam.
Enchant Apple ya, Enchant Apple ya.
O, oğlum canım az değil ki. Niye harc?
E olsun oğlum, güçleniyorsun.
Hadi.
Öl artık.
Bitirdik bu arada, bir şey değil. Metal Giant nerede? Yakında değilse gözükmez dedi. Hadi. Hadi az kaldı.
Hadi hadi. Öldü.
Şu Metal Giant indireyim. Aa bunun şeyi vardı. Kalbi var. Dur. Kalbini alalım. Nasıl?
Abicim sizi yendim, bir de onlar sizin Enderman'lerle mi uğraşacağım ya?
Tamam ben kalbi de aldım. Yalnız yumurta bir şey değil mi? A yumurta ana dünyaya ışınlandı.
Ha öldü. Oğlum yardım et.
Yumurta ana dünyaya ışınlandı.
Nasıl?
Evet.
Gidelim.
Tamam gidelim, o sonra geri döneriz. Hadi bakalım.
Wow.
Aa, oyunu bitirdik, tebrikler. Eee, a burada.
Hadi.
<laughs> Hüseyin burada burada. Al. Attım yumurtayı sana.
Oğlum ne, nereye attın? Aa. Koyayım mı buraya?
Hadi gel.
Koyayım buraya.
Fark etmez ama bence koyma. Çünkü onu geri alacağız ya, ondan bir tane e, jeneratör yapacağım ben. Şimdi gel şey yapmaya gidiyoruz Yusuf Emir.
Hı.
Ee, Ender Dragon'un e, şey Elytra avına çıkacağız. Ender Dragon ne alaka ya? Elytra avına çıkıyoruz gel. Aynen bak solda şu anda bir tane portal var. Bu arada bu orlardan morlardan görsen al. Hani vardı ya mor renk olanlar.
Hı, tamam tamam.
Ama çok da abanma onlara. Çok da gerek yok. Hani şu anda e, zaten ayrı bir bölüm yapacağız onu toplamakla ilgili.
Oğlum Enderman'ler bana satışıyor.
<laughs> Oo burada Giant var. Burada Giant var. Ok at. Hüseyin okun var mı senin?
E, var.
Yardım etsene. Arkanda arkanda arkanda. Hadi.
Hadi uç.
Hadi.
Görüşürüz.
Tamam. Ben bunlara vuramıyor muyum? Sanki vurmam biraz
Oğlum ben de bunları sanki sıfır vuruyormuşum gibi hissediyorum ya.
yavaş çekim hareket ediyor bazıları. Gördün mü onu? Bak.
Evet evet.
Yavaş çekim hareket ediyorlar. Neden anlamadım. Nerede o portal? Burada. Bloğun var mı?
Yok.
O zaman ben şöyle bir stack attım. Yukarı çıkarsın.
A- atmaktan önce şuraya bana yardım etseydin.
Gerek yok. Hadi görüşürüz. Kaçtım.
Dur ben de geleceğim oraya. Ne alaka?
Ne oldu?
Yukarı T P oldu, ışı, düşürdü beni.
Oo bu ar- ana dünyaya mı gittin sen?
Hayır. Ya düş ölmedim ki.
He, kağıdımız yok.
Ha. Kağıt ne işe yarıyor?
Kağıt. Havai fişek yapacağız. Kağıt ve barut getirebilir misin?
Oğlum daha dö- döneceğim mi buradan?
Tamam dönme boşa. Geldin mi yanıma? Heh gel.
Geldim.
Direkt karşıda gemili.
O Draconium toplarım. Bir. Hepsinden bir tane çıkıyor ya. Servet üç basılı kazmam var. Hepsinden bir tane çıkıyor. Ben çözemedim o işi. Şimdi gel sana hızlı yol yapmayı öğreteyim mi?
Ha öğret.
Şöyle, önce şu Metal Giant'i bir aşağı atayım ben.
Önce şununla mı savaşsak?
Önce şu Metal Giant'i indirmeye çalışıyorum ben. Hadi. Tamam indirdim. Aa, bunların zırhları var doğru. Vücut parçaları çıkıyordu. Şimdi Yusuf Emir bak.
Hı.
Olay ne biliyor musun? Hani sanki aynı anda iki tane blok koymuşsun gibi yapman lazım. Nasıl söyleyeyim mi sana?
Nasıl?
Bak şimdi bana bak. Mesela buradayım ya ben.
Hı.
Tam şu sınırda tutuyorum. Birinci blokla ikinci bloğun arasında tutuyorum ama birinci bloktayım.
Hı.
Mouse'un sağ tıkına basılı tutuyorum. Bak sağ tıka basılı tutuyorum.
Hı.
Birden ikiye geçiş yapıyorum. Ve hiç bırakmıyorum mouse'u.
Nasıl?
Heh, gördün mü? Şimdi full git. Nasıl?
Aa, oğlum bitti ya.
<laughs>
<laughs> Oğlum şey bitti, blok bitti, ben hala gidiyorum.
Şimdi git blok getir, bir de havai fişek getir. <laughs>
Ya Allah'ım ya. Ha?
Gel. <laughs> Sen gelene kadar ben burada kaç? İki buçuk stack şey kırmışım.
Ya yazık.
O zaman ben yolumu yapmaya devam ediyorum. Şuradan bir itemez miyim ya? Çok gıcık oldum. Havai fişek yaptın mı?
Yaptım yaptım.
Ha güzel. Şimdi birinci ikinci bloğu aynı anda koydum, sonra full devam ediyor. Hadi bakalım. Yapmayı mı deniyorsun sen de yoksa arkamdan mı geliyorsun?
Yapmayı deniyorum.
bir ve iki aynı anda koymuş gibi yapıyorsun, sonra full devam ediyorsun. Şimdi bir de bunun üstüne bir Skywars nasıl gider Yusuf Emir? Bunu tam öğrenirsen.
Bunun üstüne gider de yapamıyorum ki yine.
Alışırsın ya zamanla. Ben ilk seferde yapamamıştım. Sen yine ilk seferde bir şey yaptın. Ben onu da becerememiştim. Evet şöyle şöyle devam. Heh. Bu arada geldim ben, sen neredesin?
Ha ben hala deniyorum yapmaya.
Gel yanıma. Havai fişekler sendeydi, unuttum. Keşke bir tek bir tek alaydım bari.
Ne?
Hiç havai fişek almadım ya senden. Sen full basılı tutuyorsun değil mi sağ tıka?
Ha. Evet.
Heh tamam. Hadi bakalım. Versene bana bir şey havai fişek ucundan.
Abi stack.
Şöyle bir şey yapsam mı diye düşünüyorum. Şunun en tepesine çıkayım. Yalnız oha çok güzel tutturdum. Vallahi çok güzel tutturdum, dur.
Ee, ben de bayağı tutturdum.
Hadi bakalım şuradan bir gidelim hemen şu Elytra'ya. E Can abi benim için Elytra önemli. Vallahi buradaki lootlar falan hiç önemli değil. Çünkü elmas zaten sürüsüne bereket. Zümrüt desen ne yapacağız? Aslında burası bizim için Elytra değil mi Yusuf Emir? Başka bir amacı yok buraya gelmemin.
Başka bir şey yok ki oğlum. Bir elli lira.
Evet. Hop tamam. Hayır işte bunu yapma bana. Tamam bunu bana yapmayacaktın. <laughs> Kaldım böyle. Aha. İşte gidiyorum. Ha tamam. Bari sıkışırsam burada sıkışayım ya. En sevmediğim şeydir. Heh gel bakayım gel gel. Çok güzel. Ne çıktı? Almayacağım. Almayacağım. Hiçbirini de almayacağım. Sana bir tane Elytra bulup geleyim mi ben, ister misin?
Ulu.
Tamam o zaman bakalım burada başka. Oo, Ender Dragon kafası kırmızı burada.
Ama kırmızı kestik çünkü.
Ha?
Ölmedim bu arada, ölümsüz totemim de kırılmadı.
Ne? O nasıl oldu?
Bir kalp, bir kalbim kaldı.
Tüy düşüşü mü vardı senin botunda?
Bakayım. Tüy düşüşü. dört var oğlum.
Of ya, vallahi moralim bozuldu şimdi.
Sen, sen kime şekil yapıyorsun?
Dönümsüz totem böyle kırılacak diye bekliyor biliyor musun orada? Hiçbir sessiz çıkmadı.
Oğlum bende üç tane ölümsüz totemim var. Ben kırılsa bir tanesi ne olacak?
Oha.
<chuckles> üç tane aldım yanıma.
Adam adam direkt soymuş. Marketi soymuş. Dur bakayım bir de şuraya bir bakayım. Belki burada güzel bir şey çıkar. Hep bir ümit, hep bir ümit buraya geliyorum ama buralar hep boş ya. Aa, Hüseyin rare bag'ler falan çıkıyor.
Bir ihtimalle. Az önce Rare Bag çıktı çünkü bana. Hem de iki tane.
A!
Oyunun en zor boss'u Wither zaten. Bir Wither için hazırlanacağız. Onun dışında bir şeyimiz yok. Bu arada şansına küs mü diyeyim, bahtına şehir buluyorum. Hiç şey çıkmıyor. Bu şeyden. Gemiden çıkmıyor.
Hımm.
Aa, buldum. Oğlum bu gemi çok yakın.
A!
Oğlum yere bu kadar yakın gemi görmedim. otuz blok mu ne yerden? Bakayım. Harbiden öyle ya. otuz kırk blok yerden yüksekliği var geminin. Evet selamlar, ben geldim. Şöyle bir shulker indireceğim. Abi biz shulker box avlayacaktık.
Shulker Box mı avlayacaktık? Niye?
E şey için, e, üst seviye için. Ama buraya geldik artık, onu satın da alsak sıkıntı olmaz ya, satın alırız.
Satın mı oğlum yani?
Hı hı.
Onu mu şey yap
Şimdi evin koordinatlarını hatırlıyor musun?
Şey
Sıfıra sıfır da. Sen kendi e, koordinatını söylesene bana, geleyim ben oraya geri.
seksen sekiz altmış üç bin yüz yetmiş yedi.
Tamam, o zaman buradan ben dümdüz gidiyorum. Selamlar saygılar, kurtarıcı geldi. Gel. Gidelim buradan. <laughs> Çocuğa elitra vermedim.
Oğlum elitra vermedim, bakıyorum böyle, baksana şu kaldığım yere ya.
Al yere attım elitra. Hadi. Direkt giy ve uç. Buradaki yolu takip et. Taş yol yaptık ya bir tane. Oha. Ben de yukarıdan ne uçuyor? Bir tane gemi uçuyor.
Ya yapma.
Ha karşıda. Gördüm. Hadi içine tutturabilir miyim onu deneyeceğim. Ay çok güzel tutturdum. Aha. Elitram niye çalışmıyor? Sen ne yaptın, tutturabildin mi? Yusuf Emir? <laughs> Ha, gelmiş.
Geldim geldim.
Experience'ları almamışız biz ya.
Oğlum experience'ınız var zaten. Ben direkt geri döndüm, hiç uğraşamam.
Sen de ben Enderman'de gel.
Oğlum Enderman ya yuh be yuh be. Adam benimle birlikte geliyor. Sal be kardeşim ya.
<laughs> Of çok iyiydi. Şimdi elitramızı aldık.
Nature Amulet ne?
Ya işte o birisi açlık veriyor, birisi yavaşlık veriyor. Onların hiçbiri güzel değil. En güzeli lava amulet. Yusuf Emir.
Ha.
Sen seversin, gel gel.
Ne?
Bakar mısın? Bekle alayım ben bunları, sen bunları birleştir. Heh.
Oğlum bunlar birleştirince büyük ihtimal çıkmayacak. Şey Legend alamayacağız ama olsun. Bir deneyeyim.
Ben, aa ben dört tane rare varmış, dur. Onu da atayım.
Na, o zaman çıkar belki ya. Birleştireyim ben bunları.
Sen onları bir çıkart. Ben de şimdi şey yapacağım. Artık yani end'e gittik. Yapacağımız bazı şeyleri yaptık. Şimdi artık bir enerji üretimi var. Buradan Dragon Egg Generator. Elmas blok, bakır blok, altın blok. Elmas blok.
Oğlum yok mu ya biraz daha?
Ne?
üç tane şey oldu. Bir tane Legendary yapamıyorum. Yok mu be meg bir şey?
Hiç yok bende biliyor musun?
Tek tek bakıyorum sandıklara şu an.
Güzel, elmas biraz daha çıkmış. Hala buraya bakıyorum. Ne kadar ruhum fakir benim ya.
Hmm, yok. üç tane de epic açmayayım.
üç tane epic.
Evet.
Aga be. Adama da koyar.
Hadi common açtım bir tane. Ender Pearl mü?
<laughs>
Ama daha bak bir tane daha torch geldi hediyem.
Şuradan bir de altın blok. Şimdi Ender Dragon yumurtası nadir olduğu için onun e, generator'ını böyle güzel bir şekilde koymak istiyorum. Nerede bu şey? Nerede o? Blaze Rod lazım bana. Heh tamam, Blaze Powder'ım varmış. Şimdi bir Fender, bir tane Blaze Rod, şey Blaze Powder. Yusuf Emir yaptım.
Göster göster.
İsmail Y K'nın şarkısı aklıma geldi. Of. Dur şunları bir kıralım. Önce burayı bir düzeltelim. Yusuf Emre şurayı. Enerji üretimimiz burada. Burası sadece enerji üretim merkezi olacak bundan sonra. Şunları şöyle bir atalım. Hadi. Tamam. Hepsini şuraya sıkıştır. Şimdi Ender Dragon Egg. Bu nasıl yapılır? Merkez tam burası. Nereye ışınlandın lan?
Oğlum. Tarım bölgesine gittim.
Chorus Fruit. Bunun ortasını kırdım. Dragon Egg Generator. Yumurtayı getir Yusuf Emir.
Oo. Tam ortaya mı koyacağım?
Evet.
Bir, iki, reklamlar. Üç.
Adam bu kadar. Şimdi bu enerji üretiyor. Ay oo çok güzel.
Aa oğlum.
Oradan nasıl düşmeye başladı?
Yok yok, çıktım çıktım bak. Artık elitram var.
Aa doğru, evet, elitre var. Cam var mı bu arada?
Can.
Cam.
Jump.
Ha, sarı cam buldum.
Alırız.
Sarı cam buldum, tamam. Şey yapacağım. Şimdi olur da bir yaratık patlar. Buna değer bir şey olur. Biz insanlık hali değebiliriz. Onu engellemek istiyorum. Onun için bunun üstü böyle kapatacağım. Güzel oldu be.
Oldu oldu ya.
Enerji üretimimiz burada. Kafa var mı sende Ender Dragon kafası?
Kafa yok bende.
Nasıl yok lan?
Yok.
Oğlum ben aşağı attığımda sen almadın mı o kafayı?
Oğlum sen aşağı, seni aşağıdan da kırmamıştın o kafayı.
Aa ben oğlum bloklar bu arada em- doldu mu? Ne oldu bu? Oy Yusuf Emir.
Ha.
Yusuf Emir. Elmaslara bak.
Oğlum şu elmaslara bak. Para kaynağı.
Güzel güzel. Burada da tamamdır. Oğlum korkuyorum ya, çok büyük gözüküyor senin karakter öyle. Değiştiremeyen en iyisi onun görüntüsünü de. Tamam bakalım burada herhangi bir sıkıntı var mı? Her malzeme yerli yerine gidiyor. Hiçbir sıkıntımız yok. Dragon Egg Generator'ımız var, artık enerji üretiyoruz. Shulker'ları elde ettik. Ondan da enerji üreteceğiz ve enerji nerede kullanacağız daha bir sürü şey yapacağız. O zaman canlar biz bu videoyu burada bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın, bay bay.
Bay bay. Aa, vuramadım.
<laughs>